İsmim Bakırcı Mehmet Küçük.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
50 senedir yapıyor. Evet, daha yetişmiyor, çırak yetişmiyor. 25-30 sene, 40 sene adam emek verecek de ondan sonra kazanacak.
Evet.
Nerede usta olacak da?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ben 50 sene vermişim, daha bir tane evim yok. Bu meslek zor meslek, öyle kolay değil.
Evet.
Ama benim baba mesleğim, benim kardeşlerim de bakırcıydı, amcam da bakırcıydı, babam da bakırcıydı. Seviyorum ben, severek yapıyorum. Yani sabrın olmazsa bunu yapamazsın.
Evet. Tabii doğru. Şu anda Tokat'ın çarşısındayız. Tokat'ın çarşısına niye geldik? Çünkü arkamızda Taşhan var. Taşhan'ı gezeceğiz. Taşhan tarihi bir bina. Birçok yerde Taşhan vardı biliyorsunuz. Ama burası sanırım en büyüğü. Şimdi Taşhan'a girelim. Bakalım neler var, neler yok. Beraber bakalım. Bu ne abi ya? Bununla kim ne içiyormuş ya böyle acaba? Bakırcı diyor burada. Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol, Allah razı olsun.
İsminiz neydi abi sizin?
İsmim Bakırcı Mehmet Küçük. Mehmet Küçük.
Mehmet abi, kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
50 senedir yapıyor.
Maşallah. Bu ölen bir meslek değil mi Mehmet abi? Artık yol yapılmıyor herhalde.
Bu meslek evet daha yetişmiyor, çırak yetişmiyor.
Evet.
Bak ben hanımımla beraber çalışıyorum. Hanımım benim yanımda 25-30 senedir çalışıyor.
Evet.
O çizim yapıyor, ben bakırları şey diyorum, o da işliyor, o da yetişti.
Hı.
Ama biz yetiştirdiğimiz adamların hiçbiri yapmıyor.
Yapmıyor değil mi?
Yapmıyorlar.
Çünkü emek istiyor. Emeğin karşılığını alamıyorlar herhalde.
Tabii 25-30 sene, 40 sene adam emek verecek de ondan sonra kazanacak.
Evet.
Nerede usta olacak da?
Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Ben 50 sene vermişim, daha bir tane evim yok.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Yani onun için yeni yetişmez. Şimdi adam çok yetiştirdik ama hiçbiri yapmıyor.
Yapmıyorlar mı yetiştirdiğiniz ustalar?
Yapmıyorlar. Yapmazlar. Yani bu meslek zor meslek, öyle kolay değil. Ama benim baba mesleğim, benim kardeşlerim de bakırcıydı, amcam da bakırcıydı, babam da bakırcıydı. Seviyorum ben, severek yapıyorum.
Evet, en güzeli o zaten.
He, bu yani sabrın olmazsa bunu yapamazsın.
Gönül vermek daha güzel. Tabii doğru.
Bak ufacık bir şeye milyarlarca çekiç vuruyorsun.
Evet, evet doğru.
Milyarlarca. Bak bunları ben mesela elimde topluyorum.
Hmm.
Makine yok, bir şey yok. Bak bunları yapıyor.
El emeği değil mi hepsi?
Hep elde yapılıyor.
Biz yani bunları elde yapıyoruz hep. Bunlar honça tepsisi diye geçer. Bunlar honça tepsisi.
Ne tepsisi? Hmm.
Honça. Bunlar gelin damada kaynana yemek verilmiş ilk gece.
Öyle mi? Şu anda hala rağbet görüyor mu bu?
Evet. Evet, görüyor.
Görüyor değil mi? Çok iyi.
Görüyor derken şöyle kahvaltı için kullanıyorlar. Bunları yani kahvaltıda.
Hı hı. Hmm.
Çerezini falan koyabilir.
Değil mi?
Tabii çerezini falan koyabilir.
Evet. Çok güzelmiş.
Yani kalmadı. En son yani ben Tokat'ta ben yapıyorum. Yapanlar da var. İşte kazan yapıyorlar, işte şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Bir tane de öyle usta var.
Hmm.
Bir iki tane de daha öyle yeni yetişen ustamız var. Bir tane eksik, bir tane yine ustamız var.
Evet. Evet.
Yani usta kalmadı yani. Yetişmiyor.
Evet.
Çırak yetişmeyince meslek daha ne kadar ileri gider.
Doğru.
Ama bu bizim kültürümüz, buna sahip çıkmak lazım.
Tabii tabii kesinlikle. Zaten ölen kaybolan mesleklerin başında herhalde değil mi Mehmet amca?
Buna sahip çıkmak lazım. Ben evet kaybolan mesleklerin başında. Ben 12-13 sene Kültür Bakanlığı'na dösüme mal yaptım ben.
Evet.
Dösüme yaptım. Yani dışarıda bak şu şerbetlikleri falan hep oraya yapıyordum mesela.
Şunları mı? Ha, şunları.
Kildanlar. Mesela şu kildanlar.
Şunlar değil mi?
Ha, bunları hep çek mesela.
Oo, burada çok güzel şeyler varmış.
He.
Bunların hepsini siz kendiniz mi yaptınız Mehmet amca?
Ibrıklar. Hep bunlar işte elde böyle çekücüne yapma işte. Hep bunları hep çekücüne yapıyor.
Maşallah. Şimdi mesela az önce ne kadar bunlar dedi.
He?
Ablam da 450 lira dedi, gittiler. Aslında bu ya,
Ha işte o aşure tası 2 günde çıkıyor bir tanesi.
evet aslında yapılan emeğe değil mi? 450 lira az bile.
2 günde çıkıyor. O 450 lira dediğini eve götürmüyor.
Evet doğru. Doğru.
450 liralık bir ne alabilin yani?
Doğru.
Doğru dürüst bir şey alamazsın mesela.
Doğru. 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 Kesinlikle haklısınız. Ya.
2 gün ben uğraşıyorum ama ona.
Ya.
Çok çok diyor. İşte el yapımı onun için yani kazandırmıyor demeyeyim yani. Allah bereket versin.
Amin amin inşallah.
Ekmek yedik bu zamana kadar bundan. Daha halen de yiyor.
Evet.
Azına çok bereket.
Çok şükür.
Ama işte satışı zor oluyor.
Evet.
Satış zor oluyor.
Doğru. Doğru.
Çoğuna geliyor mesela söyleyince ama
Ya 450 lira aslında iki kişi bir yere gittiğinizde yediğiniz yemek parası ya.
ya bir çay 10 lira olmuş ya.
Ama sizin o emeğiniz değil mi? Doğru.
Bir çay 10 lira olursa 450 liranın yani ne şey olur?
Evet. Hükmü yok. Doğru.
Bunun bakırı var, kalayı var, cilası var. 2 günde emek veriyor.
Ya.
Kaç gün, benimki 2 gün çalıştığım zaman kaça geliyor yemeğe?
Ya işte bakın bir de bakırın kendi maliyeti var değil mi?
Bakırın maliyeti var, kalayı var.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani
Bunlar ne Mehmet amca? Şunlar. Bunlar da bakır mı?
hepsi bakır. O ocak, kebap ocağı.
Bakır değil mi bunlar? Ocak mı?
Bak bunlar tabak.
He.
Bunlar Tabak.
Bu kebap ocağı dediğiniz Tokat kebabının yapıldığı şey mi?
Yok, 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 bu öyle ızgaranı yapabilirsin içine ateş yakıp.
Değil, değil mi? O değil. Ha, içinde yapabilirsiniz.
İçi şey topraktır onun.
Anladım.
Çamurlu topraktır.
Bunların hepsini siz yaptınız değil mi?
Bunların hepsini biz yapıyoruz.
Allah elinize emeğinize sağlık. Allah güç kudret versin.
Yani şimdi bunlar yani öyle kolay meydana gelmiyor ki yani ya işte hep bak o kadar çiziyor.
Evet evet doğru.
Çek mesela tabaklar var, kildanlar var, şerbetlikler var.
Evet evet.
Hepsini çek.
Evet doğru.
Hepsini çekebilirsin. Bu meslek zayi olup yani gidecek yani. Aa şu tepsilere bak, şu tepsileri mesela yapıyor biz mesela şu tepsileri yerinden kalkmıyor. 2 milim kalınlığında.
Evet. Evet.
Lengeller mesela. Koca tabaklar.
Bunları almıyorlar mı? Rağbet yok mu şimdi bunlara?
Ya işte
Ya bunlar çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yani.
yani alıyor alıyor da işte pahalısına geliyor.
Şimdi aslında Çin'den gelmiş uyduruk süsler daha böyle şey geliyor insanlara.
Ya şimdi
Maalesef.
makineye yetişemezsin. Makine mesela diyelim sığama tezgahında adam mesela bir günde 500 tane çeker.
Evet.
Ben bunun kapağını bile kendi elimde yapıyorum. 5 tane 10 tane kapağı akşama kadar uğraşıyor.
Evet doğru. El emeği hepsi.
Yani onun için zor mesele.
Evet aynen öyle.
Yapmak öyle kolay değil. Bak şuna milyarlarca çekiç vuruyor. Milyarlarca.
Evet.
Milyarlarca çekiç vuruyor. Görüyorsun.
Ya.
He. İşte fiyat da istediği zaman, bir fiyat istediği zaman pahalısına geliyor.
Evet doğru.
Aslında çok bir pahalı değil ama işte el yapımı olunca bize de şey oluyor, onlara da.
Doğru söylüyorsunuz. Valla teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun yavrum, siz de sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
İyi günler yavrum, iyi günler.
Sağ olun.